Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün elimde e, Sandy diye bir hesap var. Gördüğünüz gibi sekiz yüz on yedi kupa. Etkinliklerden sekiz yüz on yedi kupaya kadar biriktirmiş ve on sekiz kademe. Şimdi öncelikle bir ses rahatsız etmeye alalım. Şimdi dükkanda bugün Leon satıyordu. Benim Gumball diye bir hesabım vardı. Onda dükkanda Crow satıyordu ve birikmiş kutularım vardı. Kutuları açtığımda Crow çıkmıştı. Ee, ayrıca kulübüme gelirseniz sevinirim. Gördüğünüz gibi YouTube T R bir. Ve hemen açılımlara başlıyorum. Önce kupa yolundan başlayalım. Tamam, yirmi beş. Şimdi neye yatıralım? Şöyle daha yüksek bir şeyle yatıralım. Evet, ilk kutumuz açtık, şey vermedi. Hemen Jessie'yi alalım. İkinci karakter değil. Birinci karakter doğru. Shelly'e yatırınca elli lira. Bunu da Shelly'e yatıralım. Evet, büyük kutu. Bir şey vermedi. Hemen büyük kutuyu açalım. Kupa yolu bitti. Dükkan ücretsiz diyor. Hani Jessie. Jessie'yi de alalım. Jessie'nin süresi daha bitmemiş miydi? Bu arada arkadaşlar dışarıda tadilat var herhalde. Ses geliyor. Hemen Brawl Pass'tan devam edelim. Abi bu videoda bir karakter çıkar. Leon istiyorum. Daha karakterlerime bakın. altıydı. Daha neyim yok? Rosa yok. El Primo yok. Abi Leon istiyorum bir de. doksan yedi vermedi. Abi Leon ver ya. yüz dedi, iki dedi. Ne yapıyorsun Supercell? En gıcık kaptığım şey. Çıkmadı. Evet, mega kutuya geldik bulunmaktayız. otuz beş bir şey geliyor. Rosa geliyor. Allah belanı.
Evet, çok dönüyor nedense. Video çektiğimde kasıyor. Evet, mega kutu. Aa dur, şöyle bir şey yapıyorduk herhalde. Aynen. Bunları önce açalım. otuz taşımızı alalım. Şimdi bir mega açalım. Oranlarımızı büyütelim. dört yaz. Karakter vermeyecek. Vermeyecek. Abi ver. Bir efsane ver. yirmi sekiz yazdı. Abi El Primo mu geliyor? Rico. Allah cezanı Rico. Abi Leon ver. Hadi Leon. Son şansım. Abi Leon ver. Leon. Leon. Leon abi. Leon ya. Leon. Vermedi. De. Kaç tane karakter çıkarmışız? İki tane çıkarmışız. Birini de almışız. Evet. Ee, videoyu sevdiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, hoşça kalın. Eğer bu hesabı istiyorsanız yorumlara e, istiyorum yazın. Size vereyim yani. Bu kadar. Hoşça kalın.